Gardını al kızım. Koru kaleyi. Evet.
Üç.
Keşke siz oturmasanız.
Üç, iki, bir, kayıtta.
Hocam oturmasalar. Hadi siz oturun, ben sonra geleyim resme. Yok herhalde. Allah Allah. Allah Allah. Ha. O. Nerede? Nerede o?
Ada? Ada ne yapıyorsun sen, iyi misin? Kim nerede?
Alman tenisçi otuz on beş öne geçiyor.
Aa, aa, özür dilerim Bora Bey. Ben size düştüm.
Ha?
Sizin oda, odanıza düştüm. Odanıza düştüm sizin.
Ha.
Kalkayım. Allah.
Ada. İyi misin sen?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi.
İyi.
Ne işin var senin odamda?
Ama odanızda değilim, ben buradan böyle geçiyordum. <laughs>
Ha geçiyordun, iyi o zaman. Ada.
İyi geceler Bora Bey. İyi uykular. Üstünüzü örtün, açıkta kalmasın. <laughs> Hoşça kalın.
Canım, ne oldu? Odanın yolunu mu şaşırdın sen? Gel ben seni götüreyim.
Yok, Bora'ya bir iyi geceler diyeyim dedim.
Ha öyle diyecektin ama Bora Bey uyudu. Üstünü örttüm az önce.
Sen Bora'nın üstünü mü örttün?
Ben Bora'nın üstünü örttüm, <laughs> evet. Ben onun asistanıydım. Onun rahatlığı için her şey yaparım yani.
Artık değilsin ama.
Şimdilik.
Vay, birileri asistanlığı kaptırdığına üzülmüş. Kızgınlığının nedeni anlaşıldı şimdi. Geçmiş olsun canım sana.
<laughs> Asıl sana geçmiş olsun. Senin odan şu taraftaydı değil mi? Hadi sen oraya doğru yol al. Hadi.
Sağ ol tatlım.
Tatlım. Sensin tatlım. Kıza bak ya. Resmen Bora Bey'e göz koydu. Gözü çıkasıca. Ay şimdi bu gece karate marate ayağına gelmesin. Hmm. Gardını al kızım. Koru kaleyi.
<laughs> Yok artık. Ada. Ee, Ada. Ada. Hadi uyan.
Ay, kolum, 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 kolum. Ay yatak battı resmen. Ay, ay, ay teyze. Teyze. Of ama yine mi gündüz düşü ya? Of.
Ee, sen gündüz düş mü görüyorsun Ada?
Görüyorum.
Allah Allah.
Görmüyor muyum şu an?
Görüyor musun şu an?
Şu an ben gerçekten burada mı kalktım? Kapının önünde mi? Aa! Aa. <laughs>
Hadi kalk bakalım. Gel.
Aa, Bora Bey.
Hadi Ada.
Aa.
Ada.
Oo.
Yani sen benim kaşıma kafa atmayı nasıl becerdin ha?
Ay şey açılmasın şimdi kaşınız.
Yok yok açılmaz. Sen iyi misin? Kafana bir şey oldu mu? Acıdı mı kafan?
Yo, ben iyiyim, ben iyiyim. Bana bir şey olmaz. Marazlı olan sizsiniz. Ben buz getireyim.
Hayır hayır gerek yok gerek yok. Sen gerçekten burada mı uyudun? Sen neden burada uyudun?
<laughs> Yok ben burada uyumadım ki.
Nerede uyudun?
Şimdi şöyle Bora Bey.
Ha.
Ben, ben uyur gezerim. Tabii daha önce bahçede uyandım. Banyoda uyandım. Geçen de Belma Hanımların kapısı önünde uyandım. Tabii böyle oluyor.
Allah Allah. Evin her yerinde uyanıyorsun sen.
<laughs> Evet, evet böyle oluyor bazen. Ee, işte öyle düş görüyorum. Gündüz düşü, uyur gezerlik. Öyle.
Gündüz düşü görüyorsun. Uyur gezerlik var. Allah Allah. Yani sende anormal olmayan bir taraf var mı merak ediyorum Ada.
Ben çok normalim. Yani Bora Bey, dışarıya çıksanız on kişiye sorsanız dokuzu böyle. Onuncu da benimdir zaten. O bir kişi kalan bir kişi. Neyse iş beklemez, ben gideyim.
Sen... Sen hiç sıradan değilsin Ada. Hem de hiç. <clears throat> O zaman... Günaydın. Tekrardan sana. <laughs> Ben bir lavaboya gireyim.
Evet.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.